Balıkesir Posta TV'den herkese merhabalar arkadaşlar. Balıkesir Altıeylül Karakavak Mahallesi'nin sınırlarındaki orman yangını şu an devam ediyor. Hala da üst taraflarda orman bölgesi komple kontrol altına alınmış durumda şu an. Orman bölge ekipleri şu an yangına müdahale ediyor. Çekim alanımızı biraz yakınlaştıralım. Ormanın yarısı şu an zaten yok olmuş durumda. Fakat bazı yerler yanmış, yeşil olan yerler yanmış, bazı kuru olan yerler tamamen yok olmuş durumda. Ekiplerimizin müdahalelerini görüyorsunuz arkadaşlar şu an. Ormanın bir kısmı yanmış durumda maalesef, ne yazık ki. Orman ekipleri yangına şu anda müdahale ediyor.